Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum çok uzun zamandır video atmıyorum ama sizin desteklerinizle on yedi aboneye ulaştık. Eğer yardım ederseniz bir yirmi otuz aboneye kadar çıkarsak çok iyi olur. Şimdi abone olanlar tanıdığı kişilere söylerse çok sevinirim. Tabi izleyenler de lütfen kanala abone olmayı unutmasınlar. Şimdi bugün size yeni yüklediğim bir modu tanıtacağım. Şimdi bir tane mod yükledim. Tabii ben girdim baktım yani. O kadar da değil. İşte çok değişik bir moddu. Şimdi o modu oynayacağız. Yanımda Efe de var.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben iki tane mod yükledim ama sadece biri geldi. Şey, Enderman'e dönüşme modunu yüklemiştim. Ama başka bir şey geldi yani. Şimdi göreceksiniz. Yani mesela Ender Pearl'üsü var, elmaslısı var. Bu dediğimin. Yani çok güzel bir şey. Bir de hani en son attığım şehir videosunda çok kasmalar olmuştu biliyorum. Hani bilmiyorum işte. Bende de ben de ilk kez gördüm bu kadar kasma olduğunu. Şehri kodlamayla çok yaptığım için olabilir veya bilmiyorum yani. Ama şehri kodlamayla çok yaptığım için hani böyle bir yerlerde kod aldığım için çok şey olabilir. Bilmiyorum. Şimdiki modu söylesem sürpriz mi olsa bilmiyorum. Şimdi nasıl diyeyim? Bundan sonra bir tane daha video çekeceğim. Çünkü ben arada bir video attığım için işte bu modu şimdi görürsünüz. Diğer modu söyleyeyim. Şey neydi? Efe neydi o bir yüklediğimizin modu? Heh, hayvanlara vurduğumuzda veya hayvanlar yürüdüğünde on kat hızlı koşuyorlar. Yani anlamayabilirsiniz. Ben bu modu göstermek için hayatta kalma yapmadım. Hayatta kalmada modu gösteremiyoruz. Ama diğer modu kesinlikle hayatta kalmada yapacağız. Evet, oyuna da giriyoruz. Çok, ben oyun gelene kadar çok uzun zaman çok konuşmuş olabilirim. Evet ki ben demiştim yani oyuna girmiştim. Üstte de görmüşsünüzdür belki. Şunu girelim. Şimdi başlıyoruz. Seni bir soyalım. İlk neyle başlayalım? Bir dakika. Nereye gittiler? Buralarda bir yerde. He tamam. Hemen.
Eyvah.
Evet. İşte. Dur bir dakika, neden takılmıyor? Ben denedim derken bunları giymeye falan çalışmadım.
Ha. Üf, o niye ya orada durdu?
Daha durdu. Bu ne lan?
Vay.
Bu ne?
Arkadaşlar ben bunları takılıyor zannetmiştim.
Ben de bayrak zannetmiştim.
Bir dakika, hepsini elimize alalım. O neydi? Elmaslısını alalım ilk. Sonra şu Ender Pearl'ü alalım. Hı, bu ne? Bilmiyorum ama bunu da alalım. YouTube'u da alalım. Piston cep diye bir şey var.
Yıldızlısını da al.
Hangisini alalım başka? Şu kaplumbağalıyı da.
Türk bayrağı mı bu? Türk bayrağı mı?
Türk bayrağı değil. Bu Diamond. Bir dakika. Çok güçlü bir şeye benziyorlar ama. Bu yay neden bu kadar üzerinde duruyor? Kesin biz yine oyunun ayarlarıyla oynadık.
Ama bu ne?
<laughs> Oyun şu anda gitmiş ya. Bu. Şöyle bir her tarafı bir dolduralım. Bir de bir sabah yapalım. Hızlıca gel gel gel. Çok konuşmuyor olabilirim. Yani sıkılıyor olabilirsiniz. Hemen sabah yaptım. Şimdi bunlar ne? Bakın arkadan çok güzel görünüyor.
Ne?
Aa bir saniye. Şeyi bir acaba şöyle mi oluyor?
Ne?
Bulabilirsem göstereceğim de. Burada mıydı? Zırh askılığı neredeydi ya? Çoğunuz zaten anlamıştır.
Ben anladım.
Elmaslıya baktık zaten. Şunu da çekelim.
Çek fırlat, çek fırlat.
Hemen bunun üzerine koyabiliyor muyum?
<gasps>
Evet. Diğer eline de koyalım.
Diğer eline koyulmuyor maalesef.
Diğer eline de bunu koyalım. Bir, bir tane tek koyayım. Peki bunlar ne yani?
Kafası.
Bu böyle duruyor. Bu modu yüklediğimde oyun kafayı yemiş. Oka baksanıza havada duruyor. Bir de git. Hayatta kalma değilim ama bir şeyleri. Aa! Bir saniye.
Acaba düşündüğüm şey olabilir mi?
Ne?
Eğer olursa evim, yaptığım tüm evlerin önüne en az bir tane koyacağım. Ha, nerede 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 yumurtalar neredeydi?
Bir tane az ki iki tane koy. İki tane daha üç tane koy.
Neyse.
Üç tane daha az dört tane koy.
Hmm, şimdi kabuk koyalım yoksa diğerleri biliyorsunuz zaten ölüyorlar. Güneşte. Bu muydu? Yok, bu arı. Bu muydu? Hiçbir fikrim yok yani şu anda. Kedi ya bu. Sizde birazcık oyalıyor <laughs> olabilirim ama hızlıca göstermeye çalışıyorum.
Yedi.
Piglin. Bu neymiş? Jot ne? Ha bu. Bu muydu? Lama bu da. Ee hangisi? Bu mu? Rabbit ne ya? Ya hiç mi cam? C Şu anda arıyorum da hiçbirini bulamadım. En iyisi zombi koyalım.
Daha bir sürü var. Yüz tane falan var.
Yanmadan önce biz saldıracak. Ne ya? Ha bir saniye. Hı, sesi neden böyle? He ben başka bir şey koydum. Yok hiç düşündüğüm şey değil. Koş suya, koş suya.
Benim düşündüğüm şey olabilir.
Dur sana yardım edin. Hmm.
Bunlar birleşip şöyle dümdüz bir birleşip bir insan kumu olabilir. Ya insan insan olabilir.
Mu mu? Bak şimdi. Atla.
Atla maşallah. Yüzüyor baksana. Maşallah be Allah.
Bu gitsin.
Yüzüyor.
Ben bir şey anlayamadım yani. Şu Ender Pearl'den hiç koyduk mu? Hayır.
Yok koy.
Yani şimdi ben buna vurunca ışınlanacak mı? Tek yedi. Tek yiyorlar ama.
Hepsi tek yiyor.
Bunların canı bayağı biraz herhalde.
Yo bunun tek
Buradaki ne? Buradaki ilk koyduğum. Anlayamadım. Siz de anladıysanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dakika ya, benim Enderman modunu yüklemiştim. Bana neden bunlar geldi? Bir Enderman modu ile alakası yok.
denemediğimiz olabilir.
Yani Enderman modu ne oldu ki şimdi? İksir falan mı? Bir dakika, Enderman yazalım.
Enderman mi?
Bunlar ne? Yani Green Dye bilmem ne bilmem.
Kıyım.
Yok ya. Bu kadar gelmiş. Siz de görüyorsanız söyleyin. İyi bak bu çok güzelmiş.
Ne ne ne
Ben bunları takılıyor zannetmiştim. Kışını da. O zaman bu videonun şerefine.
Güzelliği.
Bir saniye.
Günah günah günah.
Yok yok. Bu değil ya. Koyalım şunu. Çıkar. Siz bir gitsenize.
Joy.
Siz bir gidin gidin.
Drat. Might. Bu ne lan? Kafamdan attım.
Bu, bu kanalın koruyucusu.
Ben.
Yok sen değil.
Sen.
Ben de değil.
Kim o zaman?
Bunu da takalım.
Şurada takalım.
Bu benim kardeşim.
<laughs>
Kafasına Steve kafası atalım en iyisi. Ben de şunları giysem mi lan?
Bu benim kardeşim mi?
Şimdi benle aynı olması için kafasına Steve kafası işte.
Steve.
Acaba zombi kafamı mı katsaydı?
Steve. <laughs>
Bu benim küçüklük halim. Kılıcı alsın. Diğerlerine de başka bir şey alamıyor mu? İkimiz de kılıçla savaşırız. Yürü bakayım. Sen beni çok sinirlendirdin. Beni sinirlendirmeyecektin. Şimdi bekle bak şimdi sana ne yapıyorum, bekle. <laughs> Video arkadaşlar çıktı gitti. Sıkılanlar videodan çıksınlar. Aa bak ben bunu ilk kez görüyorum. He. Bal şeyi herhalde. Bu da slime gibi bir şeydir.
Bal bal.
Ya kum nerede? Kum kum.
Kum cayısı.
He, kum.
Kum cayısı.
Bu senin kafatas.
Öz kardeşim. Öz kardeşim. <laughs> Ee, ee.
Sana yeni hayatına başarılar.
Vursana bir.
Acaba ok atsam ne olur? Herhalde. Ben de ne bekliyordum ki ben? Videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer videoyu izlemeyi sakın unutmayın. Bu videoda birazcık sıkılabilirsiniz çünkü hiçbir şey bilmiyorum yani. Enderman modunu yükledim. Başka başka şeyler çıktı işte. Evet, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Ben hiç konuşmadım.
Evet. Hep susuyor.
Niye ben hiç konuşmadım?
Üf. Görüşürüz arkadaşlar.